Yağmur da çekiyorum Serhat.
Yağmur da çek. Bahçeli'deyiz. Tobi Kafe. Nargile keyfi yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yağmur var.
Müthiş kabus bir gün. Güzel mi kötü mü biz de algılayamadık.
Çok güzel bir yağmur. Tam bir aşk kokusu var havada ama ne yazık ki <laughs> şu anda kızlar yok. Şu anda erkek erkeğe sap sapa muhabbet ediyoruz. Gerçekten çok güzel. Hava güzel. Nargile güzel. Kahvemiz güzel.
Hava ne kadar güzel değil mi Serhat?
Hava mükemmel. Yani hava mükemmel. Karşı Tea House, Fatih Usta, Oyak Bank,
Evet, kabus. <laughs>
<laughs> Bahçeli, Mekan Bahçeli.
Abi bizim Fatih Usta hala kupkuru görüyorsunuz.
Evet, Fatih Usta'mız var. Oyak Bank'ımız karşıda. Sağ tarafta Nipsi.
Koşturuyor ama onlar da bittiler tabii.
Evet.
Saniyesinde bittiler.
Evet, genç aşıklar karşıya koşuyor.
Genç aşıklar bitti.
Şu anda gördünüz.
Evet, görüldüğü üzere.
Evet, araba geçti Damla.
Onlar da
<laughs>
Damla'nın arabası.
Evet, yağmur süper, hakikaten çok güzel. Şu anda biz Cihan'la eve nasıl gittiğimizi düşünürken siz bunu izliyorsunuz ama <laughs> biz yarı yolda kalabiliriz arkadaşlar. <laughs> Kurtarın bizi.
Onu bırakın. Bu görüntüleri en son izleyen biz de olabiliriz.
Kurtarın bizi.
Böyle bir yağmur görülmedi.
<laughs>
Yani yok böyle bir şey ya.
Vallahi yandık yani. Bu yağmurda eve nasıl gideceğiz? Allah'tan motorlarla gelmedik Cihan. <laughs>
Bir de motor olsaydı Serhat.
Bir de motor olsa var ya. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Vay vay.
Süper bir yağmur işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Ankara'nın yağmuru. Bak bakın başka bir yerde bulamazsınız bunu.
Onu bırak da o kız bana niye öyle davrandı ya?
Evet, o kız sana niye öyle davrandı? Bunu bence kendine sormalısın. Bence o kız sana aşık adamım. <laughs> Bence o kız sana asılıyor. Ama şu an yüz vermiyorsun. O da güzel. <laughs> Evet. Adamım bu kıza ben yüz vermen lazım.
Ya bence de yüz vermem mi gerekiyor acaba?
Bence yüz ver adamım ona. Yüz vermezsen çok kötü. Çünkü kız sana hakikaten havayı yakmış bir vaziyette.
Yüz versem
Ver. Yüz ver.
ben bu kıza veririm abi.
Ama yüz ver. Yüz ver. Yüz ver.
Peki abi. <laughs>
<laughs> All right.
Alright man, right, alright.
Hay Allah'ım.
Serhat koptu. Lan kopuk.
Abi süperdi yalnız ya. Ankara'nın Mutlu Vadisi'nde, <laughs> Kurtlar Vadisi'nde oynarken.
<laughs>
Hay Allah'ım ya.
Ya dışarıda bir tek insan kalmadı. Biz salak mıyız Serhat hala mal gibi?
Evet. Adamım şuradaki camı çeker misin? Bir tane bayan camda şu anda.
Abi yok, ben kahvelerimizi çekeceğim ya. Oo, keyfimize yiyecek yok ya.
Şu,
Dışarıda yağmur yağıyor herkes.
adamım şu camı çeksene. Bak şu bayanı çeker misin? Bak yukarıda.
Action tatlım.
Evet. Hatunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bayan yağmur izliyor.
Evet. Evet, o da yağmurcu.
Şu anda el sallıyor. Tabii göremiyorsunuz. Cihan çekmiyor onu.
Ne?
Evet, Cihan kaçırmış el salladı. Evet, şimşek.
Ay, ay, ay.
Şimşek vardı.
Ay, nerede?
Evet.
Ay buldum onu. <laughs> Artık
Evet, Cihan şu manzarayı çek, şu manzarayı çek. Allah aşkına arkana bak arkana.
nerede de action manzara.
Evet, eşine bakın arkadaşlar. Şemsiye büyümüş. Evet, Türk aklı işte. Türk aklını görüyorsunuz. Bu Türk aklı abi.
İşte her derde deva Türk aklı.
Türk'ün zekasını görüyorsunuz arkadaşlar.
Gene zekasını kullandı. Ve evet, Coca-Cola'yı bu hallere getirdi.
Süperiz abi ya. Her yerde Türklüğümüzü belli ediyoruz.
Yine başaran biz miyiz?
Evet adamım.
Evet man. Evet, teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı Serhat'a, Yağmur'a.
Evet, Cihan'a teşekkür ediyoruz. Artı Cihan'ın aşkına teşekkür ediyoruz.
Evet, ve camdaki kıza
Evet, ve camdaki kıza teşekkür ediyoruz. El salladığı için.
yağmurla gel, yağmurla gel.
<laughs>
<laughs> Şarkısını söylüyor, hala bekliyor geri zekalı.
Mükemmel bir ortamdı.
Evet, bugünlük bu kadar. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Goodbye diyorum, bye bye. Hadi. Hadi.
Bütünümüzle alakalı.
Bye bye. Bye bye de, bye bye Serhat.
Bay bay arkadaşlar, bay bay.
Bye bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye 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 bye.